Hazırım artık ben bu yarışa, efsane araba karşımızda, keyifli etaplar sonrasında pistte hıza hazırız. Sonunda varil oto, variloto burada, varil oto. Haydi başla varil oto, variloto durma varil oto. Heyecanla. Rüzgarı aldım ben arkama, senle ulaşırım başarıya, yakıtımız arkadaş doğaya, haydi devam maceraya. Varil oto, variloto burada, varil oto. Haydi başla varil oto, variloto durma varil oto. Heyecanla.
Merhaba sevgili yarışseverler, hepiniz hoş geldiniz. Yeni yarış programımız Variloto ile karşınızdayız. Takımlarımız ve sizler için özel olarak ürettiğimiz çevre dostu ve elektrikli Variloto'yla pistte takımlarımız kıran kırana yarışacaklar. Ama bu yarış öncesinde başlangıç noktalarını belirleyecekleri iki zorlu etabımız daha var. Bunların ilki eğlenceli soru cevapken diğeri ise zorlu bir yapboz etabı takımlarımızı ve sizleri bekliyor olacak. Variloto'ya başlamadan önce sizlere takımlarımızı tanıtmak istiyorum. Karşınızda ilk olarak turkuaz takım. Ama bu sefer turkuaz takımda bir farklılık var. Neden? Çünkü yarışmacılarımız abla kardeş. Benim de ablam var, her yere birlikte gidiyoruz. Siz de öyle misiniz?
Öyle.
Beraber o zaman sizdeki bu takım ruhunu göreceğiz yarışmalarda, öyle mi?
Hı hı. İnşallah. Evet, inşallah.
Ama ben bir takım ruhu daha görüyorum. Kırmızı takımı da tanıyalım mı?
Tanıyorum.
Ve karşınızda kırmızı takım Aytekin Bey. Ayaz'cığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizler sever misiniz böyle birlikte bir şeyler yapmayı?
Genelde hep birlikte yapıyoruz.
Genelde birlikte yapıyoruz.
Dedim ama takım ruhunu gördüm dedim.
Tam bir takımız Ayaz'la.
Evet.
Ben hem kırmızı takımı hem de turkuaz takımı çok merak ediyorum. Ve soru cevap etabımız başlasın diyorum.
Muhammed hazır mısın? O zaman beş, dört, üç, iki.
O zaman üç, iki, bir.
İlk etabımıza geçmeden önce sizlere kısaca kurallardan bahsetmek istiyorum. Her iki takıma da dörder sorumuz olacak ve her biri beş puan değerinde. Bunlardan ilk ikisi takımlarımızın arasındaki dinamiği göreceğimiz, diğer ikisi ise çocuk yarışmacılarımızın trafik kültürü hakkında ne kadar iddialı olduklarını göreceğimiz sorular olacak. Ve pistte size büyük avantaj sağlayacak. Eğer hazırsanız kırmızı takımın ilk sorusu geliyor Aytekin Bey. Evcil bir hayvanın sorumluluğunu alacak olsaydın hangisinin olmasını isterdin diye sorduk Ayaz'a. Sizce ne cevap vermiştir? A. Kuş, B. Kedi, C. Köpek, D. Balık.
Kedileri çok fazla seviyor. Sokakta yaşayamayacakları kadar hepsini gördüğüm rahatsız ediyor. Kesinlikle kedi demiştir.
B diyorsunuz. Biz zaten burada ekran başındaki izleyicilerimize doğru cevabı biliyoruz. Bakın siz bildiniz mi? <laughs> B. Kedi doğru cevap. Peki ikinci sorumuz gelsin. Arkadaşına bir derste yardımcı olman gerekseydi bunun hangisi olmasını tercih ederdin diye sorduk. A. Türkçe, B. Matematik, C. Coğrafya, D. İngilizce.
Matematiği çok fazla seviyor ders olarak okulda. Muhtemelen matematik demiştir. Keyif de alıyor. Matematik diyorum.
B. Matematik.
Evet.
B. Matematik doğru cevap. Biraz da Turkuaz takımı tanıyalım. Turkuaz takımın ilk sorusu geliyor. Evet. Sana büyümenin en iyi tarafı sorulsaydı ne cevap verirdin diye sorduk Muhammed'e. Sizce ne demiştir? A. İş hayatına başlamak. B. Olgunlaşmak. C. Daha fazla sorumluluk almak. D. Otomobil kullanabilmek. Hangisini söylemiştir?
Yani genellikle Muhammed sorumluluk almayı seviyor. O yüzden daha fazla sorumluluk almayı dediğini düşünüyorum.
C diyorsunuz. Bakalım doğru cevap mı? A. İş hayatına atılmak demiş.
Evet.
İş hayatına mı atılmak istiyorsun bir an önce?
Evet.
Ne olmak istiyorsun peki ileride?
Büyüyünce elektronik mühendisi olmak istiyorum.
O zaman çok çalışman gerekiyor.
Evet, çok çalışmam lazım.
<laughs> Peki, ikinci sorunuzu soruyorum. Ailem bu dönem farklı bir alanda eğitim alabileceğini söyleseydi tercihini hangisinden yana kullanırdın diye sorduk. A. Bilgisayar oyunları, B. Kodlama, C. Fotoğrafçılık, D. Yüzme. Hangisini söylemiştir?
Yani yüzmeyi çok seviyor. Yüzme dediğini düşünüyorum.
D diyorsunuz.
Evet.
Bakalım doğru cevap D mi? B. Kodlama demiş.
Olsun. Daha sırada trafik sorularımız var.
Evet.
Önce kırmızı takıma soruyorum, sonra da size soracağım. Ve şimdi kırmızı takımın trafik soruları geliyor. Ulaşım ihtiyacının çok sayıda insanın aynı anda taşınması ile karşılanmasına ne ad verilir? A. Toplu taşıma, B. Bütün taşıma, C. Yüklü taşıma, D. Çoklu taşıma.
Ee, toplu taşıma diyorum.
Düşün bakalım. A diyorsun yani.
Evet.
Bakalım doğru cevap mı? A. Toplu taşıma doğru cevap. <laughs> İkinci sorun geliyor.
Bekliyorum.
Bir kazayı gördükten sonra acil yardım ve kurtarma hizmetlerini arayan kişi öncelikle hangi bilgiyi vermelidir? A. Araçların rengini, B. Kaza yerinin adresini, C. Araçların markasını, D. Telefon numarasını.
Kaza yerinin adresini diyorum.
B diyorsun yani. Peki. B doğru cevap.
Tebrikler.
Tebrik ederim. ikide iki yaptın. Turkuaz takım da bence ikide iki yapar. Ne diyorsun?
Tamam. Yani bence olur. Yani ben güveniyorum Turkuaz takıma.
Ben de güveniyorum ve Turkuaz takıma dönüyorum. Muhammed sen hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor ilk sorun.
Gelsin.
Motorlu araçları kimler yasal olarak kullanabilir? A. Herkes, B. Gençler, C. Yetişkinler, D. Sürücü belgesi olanlar.
Sürücü belgesi olanlar diyorum.
D diyorsun. D. Sürücü belgesi olanlar. Bakalım doğru cevap mı? D. Doğru cevap. Tebrik ediyorum. İkinci sorunuz geliyor. Trafik ışıklarına uymayan bir sürücü görülmesi durumunda hangi numara aranmalıdır?
A yüz seksen üç,
B yüz on iki, C yüz on, D yüz yetmiş yedi.
A yüz seksen üç diyorum.
A diyorsun. Bakalım doğru cevap A mı? B yüz on iki. Biraz heyecandan karıştırdık galiba.
Evet. yüz on ikiyi ambulans diye sanıyordum ama
Ama olsun. Artık öğrendin.
evet artık.
Zaten önemli olan öğrenmek, eğlenmek değil mi?
Evet.
Evet.
Ve şimdi çok eğlenceli bir etabımıza geçiyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Yapboz etabı başlıyor.
Muhammed hazır mısın? O zaman beş, dört, üç, iki,
Evet, evet. Balon patlatma, balon patlatma.
Şimdi evet, temkinli gidiyor ama temkinli gitmesine rağmen hatasız bir sürüş gerçekleştiriyor küçük yarışçımız.
Yapboz etabımızdayız. Biliyorsunuz ki ebeveynlerimiz gözleri kapalı bir şekilde yarışırken çocuklarımız onları yönlendiriyor. Aytekin Bey, böyle takım çalışmaları yapar mısınız?
Bazen yaparız, evet.
Ayaz'cığım, ben bu etabı kazanırım, on puanı da takımıma aldırırım diyor musun?
Aldırırım diyorum.
O zaman süper, sürenizi başlatıyorum.
İddialıyım.
Alabilirsin ilk puzzle'ının parçasını.
Hadi Ayaz. Hadi Ayaz.
E baba bu orta orta. E baba orta alt. Baba e, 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 sol üst, sol üst.
Güzel gidiyorlar.
Sol üst.
Evet, hayır e, baba ters tutuyorsun. Baba ters, hayır.
Yok, sol sağ mı sol mu?
Ha, evet orası.
Burası mı?
Orası değil.
Burası mı? Burası mı?
Hı, evet. Ay yok dur. E, sağ orası sağ. Evet.
Burası mı?
Evet. E, e, baba orta üst, orta üst. Orta oraya, orası değil, orası değil. Birazcık sağa sağa doğru yap. Onu tuttur bir.
Evet.
Evet.
E tamam baba bu e, e, sol alt, sol alt, sol alt.
Çok güzel yönlendiriyor Ayaz.
Sol alt, tamam.
Evet.
Heyecanlı biraz.
E baba e, bu orta, ay pardon orta değil. E, e, sol orta, sol orta, sol orta çabuk. E baba e, te, ters tutuyorum. Heh. Ha, baba e, e, sağ alt, sağ alt, sağ alt.
Sağlarda bu. Evet.
Sol yukarı, sol yukarı, sol yukarı, evet.
Yapbozumuz bitiyor.
Bitti mi?
Son parça, son parça.
Son parçamız.
E, e, sağ orta, sağ orta.
Bakalım yerleştirecek mi?
Evet, evet hadi.
Biraz oyalandık ama ve bitirdik. Gözlerinizi açabilirsiniz. Bir derin nefes alın. Ne diyorsun sence?
Bence kazanırız.
Kazanır mısınız? Başarılı bu görüyorsun kendini şu an.
Evet.
Bence de kesinlikle öyle. Süreni merak ediyor musun? Öğrenelim mi?
Çok.
Süreniz bir dakika yirmi iki saniye.
Bence güzel.
Güzel mi? Beğendin mi?
Ben beğendim.
Şimdi bakalım Turkuaz takım yapboz etabında neler yapacak? Merak ediyorum. Hadi Turkuaz takıma gidelim. Turkuaz takımla birlikte yapboz etabında çok hazırız. Hazırız değil mi?
Evet.
Evet hazırım.
Muhammed'im sen hiç e, böyle evde falan yapboz yapıyor muydun?
Evet yapıyorum.
Antrenmanlı geldik yani.
Evet.
Harika. O zaman sürenizi başlatıyorum. İlk parçayı alabilirsin.
Orta az, al aşağı. Şu, e, şu bir dakika.
Düşünüyor.
Burası sağ, or, orta sol. Orta sol.
Orta son.
Şu da yanına.
Bu mu?
Elindeki parça yanına. Ama biraz çevir. Tamam. Biraz daha çevir.
Sakin bir şekilde ilerliyor.
Ha, tamam. Orası oraya değil. Şu parçayı çıkar, alttaki parçayı.
Tamam.
Şu parça sol üst. Sol üst. Şunu. Ya o değil, o değil. Şu bir al.
Böyle mi?
Hı hı. Sol üst. Hayır, biraz daha çevir. Tamam, oraya koy. Sağ alt. Sağ alt. Hayır, biraz daha çevir. Sola doğru çevir. Sağ alt koy. Tamam. Burası aşağı orta. Orta aşağı. Biraz daha çevir. Orta aşağı koy. Tamam.
Güzel ilerliyoruz.
Burası orta üst. Orta üst. Orta üst. Burası sol alt. Sol alt. Biraz daha çevir. Sol alt.
Parçalarımız tamamlanıyor. Alt kısım tamamıyla oturdu şu an.
Burası sağ orta. Sağ orta.
Son iki parçamız kaldı ve evet.
Burası sağ üst. Sağ üst.
Ve sürenizi durduruyorum. Muhammedciğim o kadar sakin ve <laughs> Yaren Hanım'ı öyle güzel yönlendirdin ki. Seni tebrik ederim. Sizi de tabii ki. E, bu arada göz bandınızı çıkarabilirsiniz. Rahat olabilirsiniz yani. Merak ediyor musunuz sürenizi?
Evet, merak ediyoruz.
Süreniz bir dakika on yedi saniye.
Evet.
Hmm.
Çakal.
İyi.
Gayet güzel bir performans.
Yani iyi.
İyi, iyi tabii ki iyi. <laughs> Antrenmanlı olduğunuz belli. Ve şimdi puan durumunu görmek için kırmızı takımın yanına gidiyoruz. Evet, kırmızı takım yapbozu bir dakika yirmi iki saniyede tamamladı. Turkuaz takımsa bir dakika on yedi saniyede tamamlayarak bu etabın galibi oldu.
Çakal.
İyi.
Ama bakalım pistteki başlangıç noktaları nasıl? Kırmızı takım tam başlangıç çizgisinden başlarken turkuaz takımsa bir adım gerisinden başlayacak. Yani çok küçücük bir fark var. Ben bu iki takımda da gerçekten o ekip ruhunu gördüm. O yüzden çok heyecanlıyım. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Variloto pist yarışına geçiyoruz. Variloto pist etabı ile yeniden karşınızdayız. Bugün yanımda Alptekin Işık Alp Bey var. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Ee, heyecan var.
Ah, bende de var.
<laughs> Kendimden çok çocuklar için heyecanlıyım aslında.
Harika, sizle beraber yorum yapacağız şimdi. Çok keyifli olacak diye düşünüyorum ve ekran başındaki izleyicilerimize sabırsızlıkla bizi bekliyorlar. Ne diyoruz? Variloto pist etabı başlasın. Parkurumuzda ödül veya ceza puanı olan bazı görevler ve engeller var. Yarışmacılarımız yeşil ışıkla beraber hızlı bir başlangıç yapıp ilk virajda daraltılmış bir yoldan geçerek üç yüz altmış derece dönmeleri gereken engelle karşı karşıya gelecekler.
Daha sonra ise birinci balon aşamasını geçip baş döndürücü üçlü slalomu tamamlamaları ve tünelden geçmeleri gerekecek. İkinci balon aşamasını da atlattıktan sonra bu zorlu parkurun bitiş çizgisiyle aralarında bir tek beşli slalom kalacak. Bu aşamaları en iyi şekilde geçip pisti en hızlı şekilde bitirebilmeleri için ebeveynleri onlara interkom aracılığıyla yardım edecek.
Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman üç, iki, bir, başla. Evet, çok güzel gidiyorsun. Evet.
Kırmızı takım başlangıç çizgisinden başladı. Bakalım avantaja çevirecek mi bu durumu?
Burada birazcık geç çektim ayağımı.
Evet, daraltılmış yoldan. Daraltılmış yoldan gidiyorsun. Evet, evet, evet. Çok yaklaşma. Evet. Burada hızını azalt. üç yüz altmış döneceğiz. Evet, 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 evet. Yakın dön, yakın dön, yakın dön, yakın dön. Evet, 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 evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Evet, hızlan, hızlan, hızlan.
Burada gaza basıyorum.
Çok güzel start aldı ve hızlı viraja ayağını gaz kesmeden girdi.
Evet, evet. Balon patlatma, balon patlatma. Çok güzel. Evet, devam ediyorsun. Evet, viraja dönüyorsun. Viraja dönüyorsun. Evet, evet. Dubalara geldik Ayaz. Dubalara geldik. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, üçlü duba bitti. Evet, viraja geldik.
Ayaz slalomu çok başarılı bir şekilde tamamladı.
Evet, kıran kırana bir yarış var ve hatasız ilerliyor.
Evet Ayaz, virajı döndük. Virajı döndük. Çok güzel gidiyorsun. Evet, tünelden geçeceğiz. Tünelden geçeceğiz. Sağa yaklaşıyorsun. Tünelden geç. Tünelden geç. Evet, viraj var. Virajdan dön.
Geçtim.
Virajımızı dön. Evet, hızlan, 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 hızlan. Hızlan Ayaz, hızlan Ayaz. Çok güzel gidiyorsun, çok güzel gidiyorsun, çok güzel.
En fazla bu kadar oluyor.
Evet, hızlan. Evet, virajı dönüyoruz. Evet, virajı dönüyoruz. Hafif yavaş, hafif yavaş. Evet. Evet, dubalara geliyoruz tekrar. Beşli dubaya geliyoruz. Evet, hızını güzel ayarla. Evet, çok güzel gidiyorsun. Çok güzel gidiyorsun. Çok güzel. Biraz hızını azalt. Çok güzel gidiyorsun. Evet, evet, evet. Çok güzel. Evet Ayaz, balon patlatmaya geldik. Aradan geçiyorsun. Evet, çok güzel. Evet, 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 evet. Hızlan, hızlan, hızlan. Hızlan, hızlan. Viraja geliyoruz şimdi.
Ve şimdi finale doğru emin adımlarla ilerliyor.
Hızlan Ayaz. Evet, hızlanabilirsin. Hızlan, hızlan, hızlan. Tebrik ederim, bitirdik.
Muhammed hazır mısın? O zaman beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Hazırım.
Turkuaz takımın, kırmızı takımın bir adım gerisinden başladı. Bakalım neler olacak.
Döneceksin, evet, yavaşla. Şimdi ileride dar alandan geçeceksin.
Tamam.
Yavaşla, yavaş yavaş. Şimdi üç yüz altmışı döneceksin. Geniş, geniş dön.
Dönemedim.
Hadi. Aferin.
Hızlanayım mı?
Aferin. Düz devam et şimdi. Evet, geçtin.
Evet. Şimdi sert viraja girdi ama viraj çıkışında gaza basıyor. Güzel. Bakalım apex noktasına ne kadar yaklaşacak.
Aradan geç. Aferin.
Hızlanayım mı? Yavaşlayayım mı?
Şimdi kukaların arasından geçeceksin. Aferin.
Tamam.
Birinci slalomu tamamladı. Emin adımlarla ilerliyor şu an Muhammed.
Şimdi yavaşla. Döneceksin, yavaşla. Yavaşla Muhammed. Şimdi tünelden geçeceksin.
Şimdi hızlanıyorum.
Sağa yaklaş. Döneceksin. Yavaşla. Aferin.
Şimdi evet, temkinli gidiyor. Temkinli gitmesine rağmen hatasız bir sürüş gerçekleştiriyor küçük yarışçımız.
Sağdan giriyorum.
Şimdi döneceksin sola doğru. Kukalar var. Aferin. Aralarından geç.
Balon şeyi var değil mi şimdi?
Şimdi, şimdi
Görüyorum.
Evet, arabanın hızıyla beraber Muhammed heyecanını da attı.
Ve turkuaz takımda başarıyla finali geçti. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi ailelerimizle birlikteyiz. Sonuçları açıklayacağım ama ben bir şey çok merak ediyorum. Yarış nasıl geçti arkadaşlar? Nasıldı Muhammed?
Ben çok beğendim. Tavsiye ediyorum seyircilere, gelin yarışın. Tebrik ederim, onlar da çok iyi yarıştılar. Çok eğlendim. Önemli olan da zaten eğlenmek.
Harika. Peki Ayaz'cığım sen ne düşünüyorsun? Nasıldı?
Ee, e, çok heyecanlıydım. Gerçekten çok eğlendim. Ee, e, Turkuaz takıma da çok tebrik ediyorum.
Harika. Ne kadar güzel böyle karşılıklı tebrikleştiniz falan. Ben böyle olduğu zaman çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ben de çok eğlendim ama tabii ki sonuçları da merak ediyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Bakalım takımlarımızın sonucu ne olmuş? Pist etabını turkuaz takım iki dakika otuz dört saniyede, kırmızı takımsa iki dakika otuz altı saniyede tamamladı. Her iki takım da hiç hata yapmadı. Ve yine her iki takım da iki balon aşamasını sorunsuz tamamladığı için sürelerinden onar saniye düşüldü. Ve böylelikle turkuaz takım iki dakika yirmi dört saniyede, kırmızı takımsa iki dakika yirmi altı saniyede pisti tamamlamış oldu ve iki saniyelik küçücük bir farkla turkuaz takım yarışmamızın galibi oldu. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum Muhammedciğim. Çok iyi yarıştı gerçekten de.
Teşekkür ederim. Evet.
Ee,
Kırmızı takımı da tebrik ediyorum.
tabii ki, tabii ki Ayaz'ı da çok tebrik ediyorum. Harika yarıştın.
Evet, güzel bir maçtı. Ben de Turkuaz takımı tebrik ediyorum.
Harika. Sizlere
Tebrikler. Çok güzel yarıştın.
Siz de.
tabii diğer e, takım arkadaşlarımızı da tebrik edelim değil mi?
Tebrik ederim.
Sizlere yapboz etabında yaptığımız, tabii ki sizin resimlerinizden oluşan yapbozları da hediye ediyoruz. Bizleri hep hatırlayın diye.
Evet, çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Evet, çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık. Bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki Variloto heyecanında buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Rüzgarı aldım ben arkama, senle ulaşırım başarıya. Yakıtımız arkadaş, doğaya haydi devam. Maceraya varil oto, variloto burada, varil oto. Haydi başla varil oto, variloto durma varil oto. Heyecanla.